Arkadaşlar günaydın. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. İçimde o kadar çok enerji var ki böyle videoya nasıl geçirebilirim hiç bilmiyorum. Neyse, bugün çok erken uyandım. Böyle sabah saat beş buçuk filandı. Normalde her gün böyle uyanmıyorum ama bugün böyle çok acayip uyandım ya. Böyle bir sürü zaten şey düşünüyordum. Video çekecektim bugün. Onun için zaten ekstra heyecanlıydım. Artı bir de bugün o kadar çok şey oluyor ki. Yani şu son bir aydır zaten inanılmaz şeyler oluyor. Ve ben yetişemiyorum artık. Çok hızlı gelişiyor her şey. Bugün çekimimiz var. Fotoğraf çekimine gideceğim. Headshotlarım çekilecek. Ondan sonra kursum falan var. Böyle birazcık Santa Monica taraflarında da takılacağım. Fotoğraf çekimlerim olacak. Onun için zaten ekstra heyecanlıyım. Şimdi fotoğraf çekimleri oyunculuk kariyerine başlarken işte bazı projelerde yer almak için auditionlara, seçmelere katılmamız gerekiyor. O seçmelere girmeden önce de siz prodüksiyonla headshot fotoğraflarınızı gönderiyorsunuz. Onlar size bakıyorlar böyle uygun mu değil mi, işte bu karaktere benziyor mu şeklinde yorumlamalar yapıyor. Ona göre size callback yapıyorlar, geri arıyorlar. Siz de ona göre rolü alıyorsunuz, yani rolü almıyorsunuz ama ufak bir parçasını alıyorsunuz ve onu şey yapıyorsunuz. Performance yapıyorsunuz onlara karşı. Onlar da eğer beğenirlerse sizi çağırıyorlar, beğenmezlerse işte çağırmıyorlar falan. Ama bunun ilk adımı tabii ki headshotlar oluyor. Bu yüzden bugün headshotlarımızı çekilmeye gideceğiz. Spordan yeni geldim. Daha çok erken. Daha protein tozumu bile içmedim. Neyse, spordan yeni geldim. Şimdi kahvaltı falan yapacağım, hazırlanacağım vesaire. Ondan sonra dışarı çıkacağız sizle. Saat bir buçukta benim çekimim var. Şaka maka beş yüz dolar para verdim bu çekime. <laughs> Şey değil ha, kandırılma falan değil. Bu L A'de fotoğrafçılık inanılmaz pahalı. Çok aşırı pahalı bir şey. Yani Türkiye'de fotoğrafçı arkadaşlar varsa bunu düşünebilirler. Çok pahalı arkadaşlar gerçekten. Yani şurada beş altı tane oyuncu kandırsanız zaten her ay headshot çekiliyor. beş yüz dolardan üç bin dolar falan yani. <laughs> Güzel para. Neyse, fotoğraf çekilmeye gideceğim saat bir buçukta. Şimdi ufaktan bir duş alacağım, hazırlanacağım vesaire. Ondan sonra çıkacağım. Yolda görüşürüz arkadaşlar. Hazırlandım, çıktım şimdi. Daha yeni gideceğim. Bayağı bir geç oldu. Bir buçuk saat falan hazırlandım galiba. Yaklaşık bir saat on dakikam kaldı. Şu anda saat on iki yirmi geçiyor. Gideceğim yer Santa Monica, yaklaşık kırk beş dakika uzaklıkta falan. İnşallah yetişirim. Yetişirim aslında ama sadece şeyde uğrayacağım birkaç daha yer vardı. Oralara uğrayabilecek miyim emin değilim. Şu an çok <laughs> heyecan yaptım biraz.
<laughs> It's difficult.
It's, it's hot, yeah.
The sea is not as warm as in Turkey.
It is not. It is very cold and also like, like very harsh, you know, you, because the waves are so strong, like it literally destroys you.
It's rubbish. <laughs>
So I didn't get into ocean that much.
Yeah, no, I remember swimming in Turkey and the water is just so warm.
Yeah. Oh, so warm.
The, the Black Sea is like amazing.
Yeah. Yalnız size şu manzarayı göstermeden geçemem. Burayı biliyorsunuzdur. Şey, G T A beş var ya, G T A, G T A. Onun oynandığı şey, onun geçtiği bölge. Ne buldum? Squirrel. Pis, pis, pis. Yemek yemeye gideceğim arkadaşlar ama çok uzağa park etmişim arabayı. O yüzden bayağı bir yürümem gerekiyor. Ben dedim ki sizinle konuşayım. Hem de şu güzel Santa Monica'yı bir göstereyim size. Sadece shooting çok uzun sürdü. O yüzden çok acıktım. Bir saati geçti. bir otuzda başladık. üçte bitti. Ondan çıktım işte. Çok açtım. Arabayı hemen park ettim. Bir de yolları falan karıştırdım. İndim. Neredeyse Santa Monica'nın pierine doğru gelmiş sayılıyorum. Buradan hemen bir restoran bulacağım. Burger istiyorum. Gideceğim. Biraz yemek yiyeceğim. Sonra güzel güzel sohbet ederiz. Yemek yedim. Geldim. Şu an sahildeyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi küçük bir update yapacağım size. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Dedim ki Pier'in oraya arabayı park etmeyeyim dedim. Orası uzak. Geleyim Venice tarafına arabayı park edeyim. Şey Beverly Hills bulvarına doğru çıkarken. Sonra buraya park ettim. Yukarıya çıktım. Restoran yok. Yemek yiyecek hiçbir yer yok. Sonra gittim ta Pier'in oraya kadar yürüdüm. Arabayı uzak diye oraya park etmemiştim. Ta oraya yürüdüm. Yemek yedim, sonra bir de buraya geri yürüdüm. Hep böyle yapıyorum. Hep böyle hatalar yapıyorum. Ama neyse, bozmak yok. Bugün çok güzel bir gün. Şimdi arkadaşlar ben stüdyoya gittim. Fotoğraflarımızı çekildik, headshotlarımızı çekildik. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bayağı sevdim. Böyle değil. Böyle değil tabii ki. Şu an ben yazıklar oldum. Dışarısı inanılmaz rüzgarlı. Çok yani sıcak dedim ama inanılmaz hava bozdu. Fotoğraflarımızı çekildik. Yemek yedik. Çok güzel bir gün oluyor. Neyse ki saç spreyim falan yanımda. Ama ben senaryomu ezberlemedim arkadaşlar. Bir saat sonra dersim var. Şu an saat altıyı geçti. Benim acilen şeye gitmem gerekiyor. Margie Harbor'ın stüdyosuna gitmem gerekiyor. Dersim orada. Hocanın gönderdiği senaryoyu asla ezberlemedim. Hiçbir şekilde ezberleyemedim. Çünkü hem bu ev taşıma olayları hem iş yerini taşıma olayları falan çok fazla üst üste geldi ve benim hiç vaktim olmadı. O yüzden ben hiçbir şey yapamadım. Senaryoyu da ezberleyemedim. Neyse ki bir yirmi dakikam falan kalacak. O süre zarfında ezberleyebilirim diye düşünüyorum. Onun haricinde her şey yolunda gidiyor şu an.
Ee, fotoğraf çekimim çok güzeldi. <laughs> Ya adam ya ben o kadar koştur koştur gittim ki geç kaldım falan şeye, çekime. Adam o kadar cool, chill, relax takılıyor ki böyle. Benimle sohbet etti, konuştu, ne bileyim. Bayağı iyiydi yani. Beni bayağı yumuşattı. Sonra çekimlerimize geçtik. Çekimler gayet güzel geçti. Çok güzeldi yani, ben bayıldım. Büyük ihtimalle bayağı iyi işe yarayacak bu rol almamda. Şimdi hemen eve gidince Actors Access'e ve Backstage'e yükleyeceğim fotoğraflarımı. Oradan rollere bakmaya başlayacağım. Sadece akşam dersim var şu anda. Oraya doğru yola çıkalım. Çekimimin videolarını falan eklerim zaten hemen. Onları da izlersiniz. Şu anda ben hemen yola koyulmam gerekiyor. Görüşürüz.
Jacob!
Hi.
Hi. <laughs> Hello! Um, Jacob, how are you feeling about living this life? <laughs>
<sighs> I don't feel anything now.
That, uh, yeah, I, I don't feel anything right now. Well, yes, good.
I'm just gonna leave it.
I love that. And I.
I'm a doctor. You're a student. So we, sh- we shouldn't be doing this. You, you looked at the right?
Yeah, absolutely.
Both of them?
Okay, how you feeling?
I'm feeling good now.
Jacob, you're funny. Um, okay. <laughs> I'm feeling.
Evet arkadaşlar, yine ben, yine ben, yine ben. Günaydın hepinize. Dün gece bayıldım. Eve geldim, saat on iki buçuk filandı. O yüzden videoyu kapatamadım. Ben de dedim ki tekrar bir sabahtan şöyle açayım videoyu, kapatayım. Dün arkadaşlar çok güzel bir gündü, verimliydi. Yani umarım bütün günlerim böyle geçer. Ben çok seviyorum. Hani günlerimin bu kadar verimli geçtiğini görmek, yani yorulmama değiyor açıkçası. Dün çok yoruldum ama olsun, çok mutluyum. Fotoğraf çekimlerim harika oldu. Şimdi onları tekrar editöre gönderdim. Onlara işte şeyler yapacak, böyle düzenleyecek falan. Sonra bana geri gönderecek. Ben de onları alacağım. Actors Access ya da Backstage'e yükleyeceğim. İkisine de yükleyeceğim. Oradan rollere bakacağım. Bana uygun ne tarz roller varsa onları almaya çalışacağım. Şu an sette işler nasıl ilerliyormuş falan onları görmek istiyorum. Çünkü hiçbir deneyimim yok. Onlara bakmak istiyorum. Onun haricinde dersim vardı dün akşam. Dün dedim derse yirmi dakika erken gideceğim falan, ezberlerim o sıra. Ben derse geç gittim. Ezberleyemedim de hiç. Doğaçlama bir şeyler yaptım. Onun da videosunu zaten koyacağım. Önüne ya da arkasına bakarım. Ama güzel geçti. Dersim de gayet güzeldi. Onun haricinde Şu an her şey yolunda. Büyük ihtimalle yeni bir videoya başlayacağım hemen bu videodan sonra. Bildiğiniz gibi ben taşınıyorum. Downey'den Alhambra'ya taşınıyorum. Yeni bir eve. Daha büyük, daha güzel bir eve. Onun da videosunu çekeceğim. Böyle mini bir ev turu vlog yapmak istiyorum. Onu da zaten bu videodan hemen sonra yüklemeye çalışırım. Bu videoyu burada kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa oradan bana ulaşabilirsiniz. Kesinlikle hiç çekinmeyin. Onun haricinde YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Hepiniz kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.